It's already yours.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
You want it, you got Go for it, you got it.
bir dakika.
It's already yours, you got
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi beş oynayacağız ama bilgisayardan. Konsol olmadığı için çok şey yani zor gibi, yani öğrenmek lazım. Şu an kadro böyle. Yani bak mesela şurada yazıyor ya. Dur mesela size bir örnek göstereceğim. Şurada paketler falan gelmiş. Onları açalım bir. Mesela bak, Y ürün ayrıntıları yazıyor ya. Ben Y'ye basıyorum. Şu an Y'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Enter'a bir de bu klavyenin sağ tarafında yukarı aşağı sağ sol düğmeleri var ya. Onlara basıyorum. Ama deyince çıktı. Mesela atla yerine A diyor ya. At, A'ya basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Enter'a basınca hareket ediyor. Şimdi mesela çıkmak için de E S C'ye basıyoruz. Şimdi buradan bize bir tane epik verecek. Ne çıkacak bakalım. Bu ne lan? Sen kimsin? Cannavaro. Kaç oluyor lan bu? Neyse, hesap daha sıfır olduğu için adaylı söz seçme. Oo, buradan bir tane daha seçebiliyormuşuz. Oo, bana en üstteki Cannavaro çıkmış lan. Cannavaro en üstteymiş. Dur mesela. Bebeto, Van Ba- ben Van Basten almak istiyorum. E anlaş. Sözleşme imzalanamıyor. Neyse. Buradan da bir tane seç. Orta saham yok benim ya. Orta saha sıkıntılı zaten. Ama dur bir. Şu sol bek de oynuyor. Bunu sol beke atabiliriz. Bu sadece orta saha oynuyor. Dur hele. Bakın benim sol bekim hesap daha sıfır ya. Dur bir. Şuraya gelelim. Hmm, takım otomatik seç. İstatistiğe göre. Vay, böyle oluyor. Yani bizim hem orta sahaya hem sol beke ihtiyacımız var.
Sen nerelerde oynuyorsun? Sen defans orta saha oynasan nasıl olur? Sen. Ben şimdi bunu bunu nasıl koyacağım buraya? Ha böyle. Düşürüyor. Kaç düşürüyor? kırk üçten otuz bire düşüyor. Çok düşürüyormuş. Göbek. Dur lan. Dur. Bekle. Şu Adeyemi'yi gördüm. Burada oynatalım. Aa, şununla yok, tamam bu burada oynasın. Yanlış bastık ya. Böyle oluyor işte, zor oluyor. Şimdi bunu böyle yapalım. Basılı tutarak. Aa, o bak çözdüm. Bu kaç oldu? dört iki üç iki. Bu bu defans orta saha olarak bassın ya. Hmm, tamam. Kartlar pek iç içe girmesin. Ben hiç sevmiyorum öyle. Tamamdır. Tamam, ben Saka'yı alacağım. Ya bu ne? Çok geç açılıyor. Buradan Saka'yı alacağım. Tamam. Çok yönlü de oynuyor ya. Sağ açık, sol açık, sağ kanat, sol kanat, sol bek. Ciğersiz mi? Şöyle. Bir de burada fareyle hiçbir şeyiniz yok mesela. Fareyi kullanamıyorsunuz. Oha. Lan dur bir. İnşallah şur. Aha. Aa, inşallah Drogba çıkar mı? İptal et. Onun taktik totem meten falan kafadan salladık şeyler çıkmadı. Bu ne? Ben bu hesabı sıfır açtım. Onun hesabıma tekte çıkmıştı Drogba. Bundan bu değil. Hı. Adaylı sözleşme. O beş yıldızımız bir tane varmış. Kalecimi seçsem, Kimmich'i seçsem. İkisinden birini seçeceğiz. Şu ikisinden birini zaten. Defansif orta saha. Bu sağ bek de oynuyor değil mi? Ama bence kaleci sıkıntısı daha çok. O yüzden kaleciyi alacağım. Aa, aldım vallahi.
Kaleci aldık. David Raya. Hesabı güçlendiriyorum. Ödül falan da veriyor bize. G P falan. Dur bir, burada dört yıldızlı var mı? Bizim iki tane dört yıldızlımız varmış. Burada dört yıldızlı adam yok. Tamam, güzel. Şu Brezilya Ligi, Japonya Ligi falan. elli de e-futbolumuz varmış. Şimdi hmm, bakalım bir. Neyse, sağ kanat gerek yok. Sağ kanat, stoper, kaleci. Aa, kaleciyi buradan alıp keşke kimi alsaydık. Neyse. Dur bir. Bakalım şuraya. Kaç bin G P'miz olmuş? Buradan görünmüyor. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Aa, bu kadro dışı. Daya, Daya'yı al. Dur lan. Yedeklere koy ilk önce. Senin yerine sonra da senin yerine çok iyi oldu. Messi zaten koyamıyoruz. Bir tane Messi'miz var zaten. Bunu da ilk önce yedeklere bak burada güçlüymüş. Tamam. Bunu da sonra şunun yerine, ya kadromuzda hemen hemen, bak. Hemen hemen şey kalmadı ya, renksiz. üç tek kaldı. Şimdi Valverde idare eder şimdilik. Caicedo idare edemeyiz burada. Bir defans orta saha, bir tane de stopere ihtiyacımız var. Şimdi onları alacağız. Dur şu görevlerden gelelim önce. Hmm. Ya bir de ben burada tümünü nasıl alacağım ya? Baksana, enter'e basıp basıp duruyoruz. Ne? Tamam. Sözleşme. Bir defans orta saha, bir tane de stoper alacağız. İlk önce şuna bakalım. Oraya bırakmıştık zaten. Burada bak, bak doksan bir stoper var. Şu göbek oynuyor mu defans orta saha? Oynamıyor herhalde. Oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Yok. Bir tane stoper burada var. Tamam.
Bakalım burada. Burada bir tane stoper var. Sen defans ortası oynamazsın değil mi? Sen oynar mısın? Aha bu oynuyor. Yok. He harbi lan bu oynuyor. Bununla anlaşıyorum. Seni defans ortası yapacağım. Diğerini de stoper yapacağım. Ama var ya bu bilgisayarda baktım altmış gigabayt, elli beş gigabayt falandı bu. Dedim ne alaka falan. Falan. Bakın böyle çok kaliteli oluyor bu. Telefonda iki gigabayt, burada elli beş gigabayt. Dedim hayırdır. Nasıl olabiliyor dedim. Ama oyunu oynayınca yani insan diyor yani hak ediyor. Şimdi seni Caicedo'nun yerine koyacağım. Hmm. Bir sürü ödül verdi ya. doksan birlik stoper alacağım. Sadece stoper oynuyormuş. Defansif katılım doksan bir. Ama özellikler falan da güzel ki. Ben hiç oyuncu ayrıntılarıyla falan uğraşmıyorum. Çok iyi. Tamamdır. Bu da tamam. Ha dur ya, yanlış bastık. Çık buradan. Tamam. Başka bir şey kalmadı açılacak herhalde. Bir kalan sıfır, kalan sıfır. Bunlar da görev yaparak falan alacağız herhalde diye düşünüyorum. Şu görevlerden geleni de alalım. Hı. Elektrik yaptı. Altay falan filan. Kaç bin G P'miz oldu? Menajer alalım mı? Sözleşmeyi buradan bakılıyor herhalde. yüz on sekiz bin. Menajer listesi yüzde on seksen. Hızlı kontratak seksen. seksen değmez bence ya. seksen sekiz. seksen beş.
yüz otuz bin yok. Bu yetmiş dokuz mu? Ha, yüz binmiş lan. Ama bu da seksen. Mesela on bin G P cepte kalıyor. İki tane seksen. Bize bir tane olsa da yeter. yüz bin, yüz bin. Bunların hepsi sonradan düşer. Bir de şu standart oyunculara bakalım bir. En pahalısı Rodri. Ya eskiden Mbappe bir milyon muydu? dokuz yüz bin miydi? Öyle çok paraydı. Alamıyorduk. Baksana şunlara ya. Bunlara da para, baksana paramız yetmiyor hiçbirine. Bakayım da. Ronaldo bile yüz yirmi bin olmuş. Şunlara bak. Aha yüz on bin. Bu ne lan? Bütün para. Gerek yok buralara. Çık. Alacaksan menajer. O şeyi alacağım. Ha, bu Gasperini'yi alacağım. Bak seksen. Bununla anlaşıyorum. Bak bu da seksen. on bin daha fazla. Bununla anlaşıyorum. Anlaştım. Şimdi ama bir tane biraz daha G P verecek.
Flex your biceps to the beat.
on sekiz bin G P'miz kaldı.
Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead.
Şu menajeri değiştirelim.
She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more parties, shook a guy might bore me. I come from that side of South where no fear was your uniform.
Hmm, oyun tarzını da değiştirelim.
Started dressing bright, back in days looked like a unicorn.
Hızlı kontratak iki bin beş yüz doksan iki oldu.
But we was all onto something, this is what we rooted for.
Ö-, önceki kaçtı?
Yeah.
O da iki bin beş yüz küsürdü sanki.
Long time living in the city, city.
Neyse.
Long time living in the city, city.
Şimdi oyuncularımızı güçlendirelim.
Long time living in the city.
Dur ilk önce şuradan biz bir tane stoper aldık ha.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Şunu koyalım.
Please don't try this life we lead.
Bir.
It's not recommended how I spend it. These days I just shell it on the record.
Hmm, altmış dört. Tamam.
Tried to send a text, there was an error. I think I got the message, got the message.
Tamamdır. iki bin altı yüz yirmi altı oldu.
So many memories, got memories.
Artı üç veriyor herhalde. Bakın bu doksan bir, bu doksan dört, artı üç veriyor.
Way before the, way before the
Şimdi hmm, şunlara zaten veremiyoruz.
long time living in the city, city.
Şunu, şunu da şuna.
Long time living in the city, city. Yeah. Long time living in the city.
Şu ikisine veremediğimiz için kaleciye bir verelim. Nasıl yükselteceğiz bunu?
Bu ne oğlum? Biz nasıl şey yapacağız bunu? Oyuncu nasıl güçlendireceğiz? Dur bir. Ne oluyor oğlum? Gel bir oyuncular, menajerler, formalar falan. Buradan güçlendirelim. Buradan mı güçlendireceğiz? Oyuncu eylemleri, ekran değiştir. Ekran değiştir Y. Bak Y'ye basmış hiçbir şey olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş. Oho. X'e basalım. Dur ya. Aha. W. Aa, Y'nin yerine W kullanılıyormuş. Bunu öğrendik. Çok güzel oldu. Tamam da ha böyle ha böyle ne fark edecek neyse. X yerine ne kullanılıyor? Ee, aha. Neye bastım lan ben? K. K mi J mi hangisi? L, K. He tamam. L sağ, K, J de sola yapıyor. Tamam da ben bunu nasıl güçlendireceğim? X yerine hangisi? Aha D'ye bastık, geri çıktı. S, A. Aha. A'ya basıyoruz, seviye antrenmanı. Ha, işte bu. on şuradan iki tane. Tamamdır. Antrenmanı gerçekleşti. Hayır, otomatik değil. Otomatik değil. İki tane bundan verek. İki tane de bundan verek. E S C'ye bas. Ben niye değişiklikleri kaydetmiyorum ki? Şimdi ben değişiklikleri nasıl kaydedeceğim? Y yerine W'ye basıyorduk. W'ye basalım. Ha. Tamamdır. otuz altı ilerleme puanı aldı. Oh. Şimdi çıkabiliriz. doksan iki oldu. Tamam. Çözdüğümüze göre şimdi başka hangi oyuncumuza verelim? Messi'ye verelim. Dur bir. A'ya mı basıyorduk ha? Seviye antrenmanı. Sana üç tane vereceğim. Buradan da bir tane vereyim. W ilerle. Bakalım sen kaç olacaksın? Sen de doksan küsür falan olursun ha. Ha doksan dört oldu. İyi. Güzel. Buradan özelliklere de bakabiliriz de ben bakmayacağım. Bunlar boş. Bunları sileriz bir ara. Şimdi kime vereyim? Saka'ya vereyim.
Dur A. Hep karıştırıyorum. Dur buna iki tane, buna iki tane. Tamamdır. Niye geç oluyor ki? doksan üç oldu. Şimdi Cannavaro'ya verelim. W. A, W değil, A. Şimdi sana üç tane vereceğim. Bir tane daha vereceğim. dört olsun. Sen sana kıyak yaptım. Şimdi bu doksan yedi oldu. Çok iyi. yüz falan olmuştur o zaman. Artı üç veriyor ya. Bir de Alexander'a verelim. Tamam, buna da iki, iki, bir. Tamamdır. Tamam. Evet. Tamam mı? doksan iki oldu. Şimdi bakalım kadromuza. Abi ilk önce şu görevleri alalım. Şimdi arkadaşlar biz daha yeni ne keşfettik? Y yerine W'ye basacağız. Tümünü al yerine oha W'ye bas oldu. Çok şükür. Tek tek enter'a basmaktan yorulmuştum çünkü. Bu iyi oldu. iki bin yedi yüz on yedi, on iki. Cannavaro yüz iki olmuş. doksan beş, doksan altı. Kime vermedik? Şu iki kanada vermedik. Bir de forvete vermedik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle videoyu nasıl kapatacağız? Bay bay.